Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan muhteşem görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden güzel görüntülerle Afra Saraçoğlu ekranlarda arkadaşlar. Sizler için paylaşıyorum. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız zaten kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Diziyle ilgili neler düşünüyorsanız dizi kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik sizleri bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Kendinize iyi bakın.